Hepinize merhaba, Merdiye Eker ben. İş dünyasına ve yaşama dair birbirinden yararlı ve etkili YouTube videolarımla karşınızda oluyorum. Bu videomda sizin İ K profesyonellerini ya da şirket yetkililerini işe alım sırasında beden dillerini nasıl değerlendirebileceğinizi ve sizin beden dilinizi nasıl kullanmanız gerektiği konusunu kapsamlı şekilde anlatacağım. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. İşinizi seçerken önem vereceğiniz konular. İş görüşmesi tarafların birbirini tanıyıp anlamaya çalıştıkları, birinin iş verip diğerinin hizmet ya da ürün satacağı bir ortam. Ve iki tarafın da aynı şekilde birbirini değerlendirme hali aslında. Ama bunu gözden kaçırıyoruz. Sadece sorguya çekildiğimiz bir yer gibi görüyoruz. Bu da bizim gerilmemize neden oluyor. Çalışacağınız yeri iyi gözlemleyip orada keyif alıp almayacağınızı, orada geleceğe dair hayaller kurup kurmayacağınızı değerlendirmeniz gerekmektedir. Bizim de aslında karşı tarafı doğru sorularla ya da gözlemleme teknikleriyle sınıyor olmamız gerekiyor. Çalışacağınız iş sizin idealinizdeki iş ve çalışacağınız yer insana değer veren bir iş yeri değilse zamanınızı boş harcamış olursunuz. Ve zamanınızı kime ayırdığınıza, neyle değerlendirdiğinize önem verin. Ayrıca size istemediğiniz kişisel sorular sorulmasına izin vermeyin. Bu soruların sorulmasını girişinizden, oturuşunuzdan, her halinizde kendinizden emin ve iletişim odaklı hallerinizden karşı tarafa yansıtabilirsiniz. Her şey sözel olarak cevaplanmaz. Gerektiğinde bedeniniz de dile gelir. Önce size saygı duyulup duyulmadığını bir gözlemleyin. Şirket yetkilisi zamanında toplantıya geldi mi? E, geç kalacaksa haber verdi mi? İlk başta bir şey ikram etti mi? Sizi nasıl bir odada ağırladı? Sizi can kulağıyla dinliyor mu? Sizi sıkılmadan değer vererek dinliyor mu? Size değer verdiğini gösterir şekilde sizi tanıma yönelik sorular mı tercih etti? Yoksa sadece işe yönelik dikte edici ve küçümser şekilde mi konuştu? Bunların hepsini değerlendirin. Cevaplarınıza uygun etkin dinlemede kaldığını gösteren nitelikte mi sorular soruyor yoksa hazır kalıp sorular mı soruyor? Size ayırdığı zaman çok önemli. Sizin bilgi, birikim ve deneyimlerinize saygı duyup size ayırdığı zaman yeterli mi? Yoksa zaten bir önceki görüşmedeki adayı işe alacağından emin olduğunuz şekilde sizi geçiştiriyor mu? Ortalama süre otuz dakika ve sonrasıdır bu arada. Karşılarken, yolcularken, sorgularken içten ve nazik olması çok önemli. Güler yüzlü ve pozitif mi? Sizin sorularınızı önemseyip doğru cevaplar verdi mi yoksa geçiştirdi mi? bin dokuz yüz ellilerde beden dili konusunda öncü bir araştırmacı olan Mehrabian, bir mesajın toplam etkisinin yüzde yedi sözel sadece kelimeler, yüzde otuz sekiz sözel ses ve konuşma ve yüzde elli beş sözsüz beden dili olarak açıkladı. Biraz kendinizden bahseder misiniz diye sorulduğunda siz sorun ben cevaplayayım demeyin. Çünkü o sırada neyi öncelikli konular olarak seçtiğinizi, neye önem verdiğinizi, hayatınızı tasarlama şeklinizi de analiz edileceğinden dolayı bu başarısız bir cevap olarak nitelendirilecektir.
Kıyafetlerimize nelere dikkat edebiliriz? Pastel tonlarda bir ruj kariyer odaklı bir profil olduğunuzu gösterir. Mini etek sizi rahatsız hissettirebileceği ve profesyonel bir görünüş sergilemeyeceği için giyinmeyin. Çok yüksek topuk tavsiye etmiyoruz. Kahverengiden uzak durun çünkü toprak rengi olduğu için sizin nötr bir imaj vermenize neden olur. Kıyafetlerinizin ütülü, özenle seçilmiş, uyumlu ve temiz olmasına özen gösterin. Hiçbir aksesuarınızın sizden rol çalmasına izin vermeyin. Gülümsemeniz en güzel aksesuarınızdır. Aşırı makyaj imaj kırıcıdır. Dekolte asla vereceğiniz mesajın önüne geçmemesi gerekiyor. Kurumun yapısına göre giyinilmesi önem vereceğiniz diğer bir konu olmalı. Gelenekselse klasik, yaratıcılığa önem veren bir sektörse yaratıcılığınızı ortaya koyan bir tarzda kıyafet giyinebilirsiniz. Oturduğunuz koltukta kırk beş derecelik bir pozisyonla oturmaya dikkat edin. Bu sorgulanma durumundan sizi kurtaracaktır. Alçak bir koltuğa ise asla oturmayı kabul etmeyin. Önce kendinize saygı duyun ve bunu hissettirin. Gitmeden önce geç kalınacaksa eğer aranılıp bilgi verilmesi işi önemsediğinizi gösterir. Verilen kartviziti alındıktan sonra görüşme boyunca önünüzde tutarak, görüşme bittikten sonra ise kadın adaylar önemli eşyalarını koydukları ön iç cebine, erkek adaylar ise sol iç cebine ya da cüzdanına koyabilirler. Kolay ulaşılabilir ve önem gösterir şekilde. Kartviziti aldıktan sonra isminin söylenip onay alınması çok önemli. Çünkü bu hayatta bir insanın duymak istediği en çok şey kendi adıdır. Kartviziti parçalara ayırmayın görüşme sırasında. Kartvizit kişinin tabelasıdır. Buna gerektiği önemi verin. Görüşmeye girdiğinizde sizin için en rahat pozisyonu almanız çok önemli. Bu nedenle çantanızı bir yere koymanız, ceketinizi çıkarıp asmanız karşı tarafa ben önemliyim imajını vermek için ilk adımdır. Dinlerken de etkin dinleme için beden başı otuz derece sağa yatırmalıdır. Görüşmenin her seferinde değerli ve özel olduğunuzu hissettirin. Tokalaşmanın manası iki kişinin özel alanlarında uzatılan benden sana zarar gelmez düşüncesiyle avuç içlerinizi temas ettirmenizdir. Parmak uçlarıyla tokalaşmanız nazik olduğunuzu göstermez. Kendinizden emin olmadığınızı, güçsüz bir karakter olduğunuzu gösterir. Karşı tarafın dirseğine dokunması halinde aynısını yapabilirsiniz. Bu dengeli bir yapı oluşturur. Karşı taraf elinizin üzerini kapatırsa siz de aynısını yapabilirsiniz. Üstünlük göstergelerini aynalamanız çok önemli. Çünkü bu durum karşı tarafın iş vereceği, sizin de hizmet satacağınız eşit bir durumdur. Üstünlük göstergesine burada gerek yoktur. Göz kontağına dikkat edilmelidir. Eğer gözünüzü dinlendirmek ya da herhangi bir düşünme payı istiyorsak da kaş arasıyla burun üstüne bakılabilir. Yere bakarsak suçlu veya kendine güvenmeyen utangaç hissi uyandırabilirsiniz. Yukarı bakarsanız da işi ve bulunduğunuz durumu küçümsüyor havası verirsiniz. Etkin dinlemede kalıp arada bir karşınızdakinin sözlerini tasdik eder şekilde başınızı öne eğip onaylamanız gerekmektedir. Beden dilinizde konuşmalarınızın tutarlılık içermesi gerekmektedir. İlk otuz saniyede oluşan izlenimi pozitif yönde yaratmak için gülümsemeniz önemli. Gergin ya da stresli bir iş yönetecekseniz bunu gözlemlemek için İ K yetkilisi kendini ağırdan alabilir, soğuk davranabilir ya da başka davranışlar sergileyebilir. Bu süreçte onu aynalamamalısınız. Kendinden emin, motivasyonu yüksek ve pozitif imajınızı sergilemeye devam etmeniz gerekmektedir.
Tokalaşırken de avuç içleriniz temas edecek şekilde yere dik bir şekilde tokalaşmalısınız. Sakin, kendinizden emin bir şekilde yer gösterildikten sonra oturmanız çok önemli. Dar bir alan kaplamaya çalışmayın. Her zaman dik durun. Elinizi masanın altında tutup negatif bir etki vermeyin. Gerçekten gülüyorsa karşı taraf bu arada gözlerinin kenarıyla dudağın kenarı hareket eder. Ama öylesine gülüyorsa sadece dudağın kenarı hareket eder. Buna dikkat edebilirsiniz. Şahsi bir masanın etrafında konuşuyorsanız masaya dirsek koymak ya da müdahale etmek gibi davranışlardan kaçınmalısınız. Üç iletişim bölgesi vardır. Belden aşağısı pasif, belle boyun hizası aktif, boyundan yukarısı ise agresif bölgedir. Karşı tarafı uyandıracağınız hissi ellerinizin konumuna göre ayarlayabilirsiniz. Elleri bir şey anlatırken yere paralel, yarı açık şekilde tutmanız karşı tarafın güvenilirliğini ve şeffaflığını kazanıp etkin dinlemeye geçmesini sağlayabilir. Elinizde büyük bir basketbol topu var gibi düşünüp bu şekilde hareket edebilirsiniz. Gitmeden önce muhakkak kendinize bir soru sorulduğunu düşünüp bunu kayda alın. Hem ses tonunuzu nasıl kullandığınızı, hem beden diliniz, hem de anlatacaklarınızı kendiniz beğeninceye kadar bunu devam ettirin. Çünkü sizin kendinizi ve bilgilerinizi en iyi sunma şeklinizi kendiniz tayin edebilirsiniz. Siz kendinize ne kadar önem verirseniz bu karşı tarafa yansır ve görüşmeyi yapan kişi de size bir o kadar önem verir. Ellerinizi birbirinize bağlarsanız kendinize güvenmediğinizi ve kendinizden güç alma gerekliliğinizi karşı tarafa yansıtır. Görüşmeye gittiğinizde ilk önce bir danışmaya uğrayın, lavabonun yerini sorun ve gidin. Orada eklem yerlerinize su serpin. Sonrasında kan şekerinizi yavaş yavaş e, yükseltecek, enerjinizi tazeleyecek kuru kayısı, ceviz gibi şeyler atın ağzınıza ve muhakkak ki sizi nötrleyecek olan su için. Görüşmeye çok erken gitmenize gerek yok. on on beş dakika öncesinden giderseniz kafi. Düşük omuz, elleri birbirine kenetlemek, İç stresi kendinden kuvvet alarak yenme ve rahatlama hareketidir. Buna dikkat edin. Psikolojiniz de beden davranışınızdan etkilenir. Beden bir hal aldığında beden ben ne zaman böyle davranıyordum diyerek o ruh haline bürünür. Çünkü bedenin hafızası var. Parmaklarınızı başınızın önünden arkasına doğru konumlandırılması konuyu dinlerken verdiğiniz önemin çoktan aza doğru ilerleme şeklidir. Parmak burun ucundaysa konuya çok önem veriyor. Parmak enseye doğru gidiyorsa çok sıkıldı. Sesiniz yüksekse gergin bir ortam yaratırsınız, tansiyonu yükseltirsiniz. Kısıksa uyku getirirsiniz, heyecanı yok edersiniz. Eller çenenin altındaysa yüzünüzü sergileme hareketi denilen bir şekilde karşınızdakinin etkin dinlemiş olduğunu anlarsınız. Eğer dudak çevresini kaşıyorsa söyleyecekleri vardır, bir es verip konuşmasına müsaade edebilirsiniz. Ağzını kapatıyorsa konuşmanıza karşı fikirdedir. Konuyu ya kısa geçin ya da kapatın. İşaret parmağını yanağa götürüp bir şekilde dinliyorsa ayrıntılarıyla etkin bir şekilde dinliyordur. E, işaret parmağıyla kesinlikle konuşmayın. Bu karşı taraf için tehdit oluşturur ve karşı taraf sizi etkin bir şekilde dinlemez. E, ellerinizi önde bağlamaktan kaçının lütfen. Bu arada gülümsemeyi asla unutmayın.
Bakışlar. Sağ elini kullanan insanlar sola bakarak hatırlar. Sol üst görsel hatırlama, sol orta işitsel hatırlama, sol alt içsel diyalogtur. Sağ elini kullananlar sağa bakarak kurgular. Bu bir senaryodur, gerçek olmayandır, yalandır. Sağ üst görsel kurgu, sağ orta işitsel, sağ alt duygusal kurgudur. Oturuşa bir göz atalım. Normal süregelen davranış bir anda değiştirilirse, ellerini ovuşturuyorsa sinir stres altındadır. Kendini rahatlatmak adına yaptığı bir harekettir bu. Yani etki sonrası bir hareket doğuyorsa bu bir tepkidir. Tedirgin olduğu bir konu varsa vücudunu sandalyenin önüne getirir, bir an önce kalkıp gitme hareketidir bu. Ayaklarından birini doğrultup diğerini kapı tarafına doğru yönlendiriyorsa bu bir gitme hareketidir tekrar. Rahatsa oturduğu yere kendini bırakır. Dik oturuş, kontrol altında yöneten, kararlı bir yapıya sahip, çevreye hakim. Rahat pozisyon, vücudun hafif yana eğimli hale getirmiş, destek alan bir duruş, kendiyle barışık bir karakter oturuşudur. Nazik bir insan tipi, şefkatli, sempatik, vücuduyla yönlenerek konuşan insan tipidir. Ayakları sabit, gözlemci yapıya sahip olan planlı stratejik bir karakterdir. Lider, güçlü bir karakter, ayakları üst üstüne atan bir görsel sunar. Konuyla ilgiliyse ayaklar sizde, ilgili değilse yan tarafa doğru meyillidir. Eller kapalıyken ayaklar yandaysa iletişime kapalı bir pozisyondur. Eller saklanır, ayaklar çapraz olarak uçlardan birleşir ya da eller bacakların altında karşı tarafa güven vermeyen bir pozisyondur. Eller dışarıdan bir şekilde bacağa dokunur halde rahat oturma yapısına sahip olmalı. Eller kapalı, kendini saklayan bir durumda ise dışarıdan kendini kapayan bir pozisyon görünüşündedir. Çıkarken ise eşyalarımızı toparlayıp panik yapmadan tekrar tokalaşarak ayrılmanız gerekmektedir. Bu bilgileri dikkate alın. Yoksa bedeniniz size ele verir. Onunla bir takım halinde hareket edin.